Seni niye çekiyorum hayırlı? <laughs> Şöyle fırınımıza fırınımıza doğru. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Abi efendim gördüğünüz gibi birbirinden güzel keteler, pideler, eymekler. Abi sesini bir kıs hele. Canın yiyeyim. İlahi mi dinlesen?
Ramazan'da ilahi dinlerim.
He tabii canım.
Hele iki tane sade versene baba.
Peki şöyle yakına gelirsen bugün Ramazan'ın dördüncü günü neler söylemek istersiniz?
Tüm Müslümanların Ramazan'ı mübarek olsun. Hayırlı iftarlar.
Sade versene.
Nice Ramazanlara inşallah sağlık, sıhhatli.
Amin.
Ağız tadıyla tutmayı nasip eder Cenab-ı Allah.
Amin. Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler, hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.
Şöyle Orhan ağabey her zamanki gibi kaçır. Ağabey ne etsen? Bugün Ramazan'ın dördüncü günü neler söylemek istersin?
Ne diyeyim, Allah kabul etsin.
<laughs> Bu kadar. <laughs> Selamünaleyküm. Hayırlı iftarlar.
Babacım hayırlı iftarlar.
Kardeş hayırlı iftarlar.
Allah razı olsun kardeş.
Bugün dördüncü gün neler söylemek istersiniz?
He baba. Ne diyeyim baba? İşte ezanı bekliyoruz işte. Ezanı gelsin de gidelim yiyelim.
Desem biraz egilmişsen değil mi?
He vallahi çok acı.
Sarstı mı?
Çok acı.
Vallahi.
Vallahi.
Ee, Allah kolaylık versin inşallah.
Fitreleri de söyle.
Fitreleri de verdin mi?
He.
Kime ver?
Avına verdim.
Fitreleri sana vermiş.
Eyvallah bu arkadaşlar fitreleri topluyor. Ee, değerli dostlar, arkadaş mağdurdur. Fitrelerinizi rica ediyoruz.
Hadi görüşürüz baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gençler nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bugün Ramazan'ın dördüncü günü neler söylemek istersiniz?
Hocam buyursun.
Hocam buyursun, o zaman hocama döndük.
Ram Ramazan güzel, havalar iyi.
Ramazan güzel, iyi gidiyor.
Bolluk bereket ayı.
Peki hocam Ramazan denilince aklımıza neler geliyor?
Ramazan denince aklımıza ibadet.
Bu kadar. Yardımlaşma, ibadet değil mi?
Yardımlaşma, dayanışma, birlik beraberliği sağlama.
Evet. Evet. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Herkese saygılar, selamlar.
Herkese saygılar, sevgiler, Ramazan'ını kutlarım.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı iftarlar.
Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Kardeş nereye gitsen? Gel iki kelime edek ya. <laughs> Ay. Efendim kimi hemşerilerimiz konuşmaya bile gelmirler çünkü bayağı bir sarsılmışlar. Ben elə görürəm. Ramazan turumuza, Ramazan sohbetimize, sohbetlerimize devam edirik. Hemen burada iki tane genç gördük. Selamünaleyküm. Hatta üç tane genç gördük. Gençler hayırlı iftarlar.
Çok sağ olun Celal abicim.
Emrah Bey sizi görmek ne güzel bir şey abi ya.
Abi ben de seni gördüm, çok mutlu oldum abicim.
Hem ya abi ne zamandır görüşemirik.
Nasılsınız, iyisin? E Celal abi uğramazsan görüşemeyiz.
Abi
Yani bizim yerimiz belli.
Abi bizim de yerimiz mekanımız belli.
Mekanımız belli.
Biz her yerdeyiz.
Eyvallah abi. Sen önce kalbimizdesin bizim başta.
<laughs> Eyvallah. Peki bugün Ramazan'ın dördüncü günü Emrah'cığım neler söylemek istersin?
Abi vallahi Ramazan çok güzel geçiyor ama şöyle bir şey var. Eski Ramazanların tadı yok diyorlardı ya.
Evet.
Gerçekten yok. Şimdi çarşıyı gezdim.
Hı.
Bomboş çarşımız filan. Ama yine Allah bu günlerimizi aratmasın.
Amin.
Amin.
Buradan da herkese selamlar abi. Bütün oruç tutan arkadaşlarımıza Allah kolaylık versin.
Amin. Peki Ramazan denilince aklımıza neler geliyor?
Vallahi Ramazan gelince ilk başta sabır abi.
Evet.
Sabır. Bir de bu uykuya tutturmamak. Şimdi ben sabah saat yedide kalkıyorum işte.
Evet.
Ondan dolayı çok uzun süreç olduğu için benim için sabır abi. Öncelikle onu diyeyim.
Evet.
Herkese Allah kolaylık versin diyorum.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim Celal abiciğim.
Hemen şöyle Kerim kardeşime gel.
Can Celal abi.
Kerimciğim bugün dördüncü gün. Sen neler söylemek istersin?
Vallahi abi yani rutin her zamanki gibi.
He.
Yani şükür hamdolsun buna da şükür.
Yani niye konuşamıyorsan ile?
Vallahi abi he, aynen aynen.
Dilin damağı kurumuş. <laughs> Oruç vurmuş bunu, konuşamıyor ya.
Oruç değil de sigara vurdu abi ya.
Sigara mı vurdu?
Hı, hazırlıklı da.
Yani başka bir şey değil değil mi? Sigarasızlık mı?
Abi Allah başka hiçbir şey değil aynen.
Sigara, çay. Ya açlık akla gelmiyor.
Vallahi hiç acıkmıyorum değil mi ya? Savurdan savura yiyeceğim bazen.
He mi ya?
Vallahi.
Onun için kalmışsan bir pirçilik kuru. Lakabın gibi kuru kalmışsan.
Allah abi.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin Kerimciğim?
Abi yani gurbetteki tüm Aşkaleli hemşerilerimize, dostlarımıza, arkadaşlarımıza sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Ramazan bayramından mübarek olsun. Herkes he, şimdiden yani abi daha var ya.
Şimdi de. La dördüncü gün la. <laughs> Bunu oruç sıkmış. Ben buradan çıkayım.
Abi yani geç.
Sen Ramazan'ın daha dördüncü günde bayrama vurdun.
Abi yani
Allah'a emanet. İftardan sonra da beni bulamazsınız. <laughs> Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri, turumuza son sürat devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Selam abi, nasılsın?
Kardeş ne içsen canın yiyeyim.
Eyvallah abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Ramazan denilince aklımıza ne gelir?
Celal abi, Ramazan denilince aklımıza ilk öncelikle paylaşmak gelir.
Evet.
Ee, zaten şu an ülkemiz zor durumlar içerisinde. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Yani paylaşmaya önem gösterelim. Herkese selamlar, saygılar. Ramazanınızı tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum kardeşim.
Görüşürüz abi, hayırlı Ramazanlar.
Görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Hele gel, nereye kaçsan? Hele gel Allah'a sar. Hele gel canlı yayında hele gel.
Ya hele boş ver ya.
Ya hele gel gel.
Ya Allah'ını sever.
Ya hele gel kardeş, nereye gitsen ya?
Avını, avını çek avını.
Yok, yan yana gelin.
Böyle gel la gel.
Bugün Ramazan dördüncü gün. Neler söylemek istersin?
Evet. Çok güzel.
Evet.
Rahat. Serin.
Orucundan araz nasıl?
Orucunla aramız çok iyi.
Hem ya.
Tabii canım.
Ne, ne konuşuyorsun? <laughs>
Vallahi.
Evet. Peki e, hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hemşehrilerimize ne söylemek istiyor ki?
Herkese sevgi ve saygılar.
Sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Gurbette olanlara.
Evet.
Bak, o kadar, başka bir şey yok.
O kadar. Peki hayırlı iftarlar.
Sağ ol, sana de.
Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Evet e, değerli dostlar, şöyle bir lokanta ziyareti yapalım. Ramazan'da e, tek açık olan lokantamız burası. Soner Usta. Selamünaleyküm. Ustam ne içsen canıyım? Canlı yayındayız. Sizi şöyle alabilir miyiz? Neler pişirirsen, ne içsen, sağlığın, sıhhatin nasıl?
Çok şükür, çok şükür.
Kardeş bugün Ramazan'ın dördüncü günü. Neler söylemek istersiniz?
Eyvallah abi. Ne diye herkese hayırlı Ramazanlar diye, hayırlı iftarlar diye.
Tek açık lokantamız sizsiniz.
Tek benim abi, evet.
Hemşerilerimizin burada oruç açmaları için.
Müşterilere.
Nasıl? İşler nasıl?
Vallahi şükür abi. Kendi kendi müşterimiz var devamlı.
Müşteri oluyor değil mi?
Yani aileden saydığımız müşterimiz çok.
Peki e, Soner'cim, Ramazan denilince aklımıza neler gelir?
Vallahi sabır yer, başka bir şey gelmez. <laughs>
<laughs> Sabır değil.
Neden sabır gelir?
<laughs> Hemşerilerimize ne söylemek istersin kardeşim?
Vallahi saygılar, sevgiler, herkese hayırlı Ramazanlar şimdiden. Bu kadar.
Bu kadar.
Sağlık, afiyet.
Peki çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah.
Menüde ne var menüde?
Abi menüde ezogelin, ayran aşı, kavurmamız çıkıyor.
Evet. Bu nasıl ayran aşı ya öyle kapkara?
Bu soğanlı biz şey yakıyoruz abi. Soğan, biz lokanta usulü, bizde so, soğan, ee, bizde soğanları yakıyoruz abi.
He. Lokanta usulü he. Bu, bu şimdi ayran aşı he. He.
Bir daha bir, bir tandır kıvamı tadı veriyor.
Üf. Daha güzel oluyor sen.
He.
Peki Allah'a emanet. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olasın. Eyvallah.